Herkese selamlar. Bu videomuzda Fischl rehberini işleyeceğiz. Güncel Fischl rehberinde göstereceğim tam 3 farklı build seçeneğimiz olacak. Bunlardan birisi sürekli hasar oynayan Fischl, ötekisi ani hasar oynayan Fischl ve 100.000 vurabilen bir Fischl ve bu 100.000 vuran Fischl'da Oz'un her vuruşu 40.000 üzerinde vurabiliyor ve bunun yanında fiziksel Fischl build'ini göstermeye çalışacağım.
姿を 見せよ、オズ。
Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, öncelikle Fischl'ın ne kadar güçlü bir sub DPS olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Bu karakterimizi herhangi bir takımda, Elektro takımda çok rahat bir şekilde kullanıp muazzam bir DPS çıkarabiliyoruz ki kesinlikle çok kullanışlı. Özellikle şu an yeni Dendro reaksiyonu olan Aggravate ile beraber. Yeteneğimiz ile beraber Oz'u çağırıyoruz ve Oz'umuz Dendro'dan etkilenmiş olan rakiplere her 4 vuruşta bir Aggravate uygulayabiliyor ve bunun sayesinde ekstradan hasar verebiliyor. Sizin kasmış olduğunuz Elemental Mastery'e, seviyeye, crit rate ve damage'a bağlı olarak vermiş olduğunuz hasar doğrudan artıyor bu Aggravate'de.
は
Bu yüzden her bir niteliğiniz çok önemli. Tekrardan gösterelim. Bakın, Oz'u çağırdım.
断罪の名に おいて。
İlk çıkış anı Aggravate, sonra her 4 vuruşta bir yine Aggravate tetiklemeye devam ediyor. Fischl'ın ultisinde ise Oz'u tekrardan alana çağırıyoruz. Ancak bu Oz'u genelde çağırmak için komboyu bitirmemiz gerekiyor. Komboyu noktalarken genelde çağırmamız gerekiyor ya da kombonun devamında. Hemen bir tane basit Fischl kombosu gösterelim isterseniz.
安全距離確認。
はびこれ、芽生えよ。
断罪の名において。
よく見ておけ。
Mesela şu anda yapmamız gereken şey Sucrose ile beraber oto ataklarımızı kullanmak.
6308 式ユニット。
Fischl'ın Oz'una dikkat etmeniz gerekiyor. Oz ne zaman alandan yok olursa hemen ulti ile beraber Oz'u tekrardan çağırmamız gerekiyor.
黒き翼よ、昼夜。
Alanda durması gerekiyor. Oz'u çağırdıktan sonra siz farklı bir karaktere geçiş yaparak Oz'u çağırmayı direkt sonlandırabilirsiniz. Yani ultiye bastınız ya. Ultiye bastıktan sonra hemen ben mesela Traveler'a geçiş yaptım. Oz yine alana geliyor. Daha kısa sürede geçiş yapmış oluyorsunuz. Zaman kaybetmiyorsunuz bu şekilde. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim karakterimizin niteliklerine. Bu karakterde neler kasmamız lazım.
別 の天中中に分け与 えられた楽園エデン。
Fischl aslında kasılması basit bir karakter çünkü çok fazla eser setini kullanabilme potansiyeline sahip.
私断罪の工女が。うん。
Ve ekstradan yay seçeneği de çok fazla kesinlikle bu karakterde farklı farklı build'de bir yığın olduğu için. Detaylar kısmına gelelim. Bu karakterimiz sub DPS olduğu için en az, en kötü 50 rate yapmamız lazım. Bu 50 rate yaptıktan sonra paso gidebildiğiniz kadar damage veya atağı zorlayabilirsiniz. Enerji recharge'ı yüzde kalması pek iyi değil aslında. Takımında ikinci bir elektro karakter varsa tamam, idare edebiliyor. Bir de Favonius silah kullanan bir karakter varsa genelde tam komboya yetebilme şansı oluyor. Ancak sizin burada ikinci elektro karakteriniz yoktur. Takımınızda Favonius kullanan bir karakteriniz yoktur. En azından bir enerji charge'ınızı 130-140'a çıkarmanız gerekebilir.
別 の天中中に分け与えられた楽園エデン。
Çünkü tam bir rotasyon denerken uzun süresi alanda durmayı yetmezse ultiyle tekrar çağırmanız gerekiyor.
私断罪の工 女が。うん。
Ama sizin hasarınız hayvan gibi yüksekse genelde ultiye daha ihtiyacınız olmayabiliyor. Ancak çoğu durumda kesinlikle ihtiyacı oluyor diyebiliriz. Dediğim gibi rate ve damage'ı dengeledikten sonra genelde 50'ye %60 yapmaya çalışırsınız. Eğer ki silahınız rate veya damage vermiyorsa, rate veya damage veriyorsa buradaki nitelikleri o orana göre daha da fazla arttırmanız gerekiyor. Örneğin Skyward Harp'ınız var, 70'e 200 zorlamanız gerekiyor gibi.
別の天中 宙に分け与えられた楽園へで。
Şimdi gelelim o zaman eser tercihlerimize.
私断
Şu anda 4 parça Gilded Dreams, Fischl'ın tercih edebileceği en iyi eser setlerinden birisi, ancak hangi durumlarda? Şimdi eser tercihleri çok güzel var. Kullanabiliyor ancak hepsini aynı anda kullanamıyorsunuz. Her durumda kullanamıyorsunuz. Mesela 4 parça Gilded Dreams kullanacak olursanız mutlaka o takımda sürekli reaksiyon tetikleyeceğinizden emin olmanız gerekiyor. Özellikle takımda Aggravate tetikliyorsanız 4 parça Gilded Dreams Fischl için harika bir seçenek. 2 parçasıyla Element Mastery, 4 parçasıyla takımda aynı elementten bulunan her bir karakter başına atak bonusu, farklı elementten karakter başına da Elemental Mastery bonusu. Bu sayede Aggravate çalıştırdığı zaman da Aggravate'den hem Elemental Mastery çalışacak, hem atak çalışacak, hem crit damage'ınız çalışacak, hem de leveliniz çalışacağı için güzel bir hasar çıkarabiliyorsunuz. Bunun dışında 4 parça Thundering Fury gerçekten güzel bir şekilde iş yapmakta. Çünkü artık Thundering Fury de sizin buradaki Aggravate hasarınızı arttırabiliyor. Gayet güzel oldu. Bakın 4 parçasına baktığınız zaman Aggravate'in hasarını %20 artırıyor. Ancak şöyle bir durum var. Bunu sadece reaksiyon yapıyorsanız kullanabiliyorsunuz. Gilded Dreams aynı şekilde. Eğer ki reaksiyona odaklanıyorsanız bu eser setlerini takmanız mantıklı. Ancak Fischl'da kurmuş olduğunuz takımda sadece elektro karakterler varsa, hani çok fazla reaksiyon tetiklemiyorsanız, Fischl'da biraz daha ani hasara yönelmek istiyorsanız 2 Gladyatör, 2 Shimanavas ya da 2 Gladyatör, 2 tane Fury gibi seçenekler yapabilirsiniz. Demek istediğim, Fischl'da kullanabileceğiniz öteki tercihleriniz 2 parça atak bonusu setleriniz, 2 parça da Electro Damage bonuslu Thundering Fury setimiz. Size kalmış. 2 parça atak, 2 parça atak yine yapabilirsiniz burada da. Hemen gelelim alt niteliklere. Burada Rate Damage, Atak, Element Master'ı aramamız gereken en önemli nitelikler. Enerji Charge'da çıkarsa yine bizim her türlü işimize yarayacaktır. Bu yüzden mümkün olduğunca bu statları aramamız gerekiyor. Statta Element Master mı atak mı diye soracak olursanız, şimdi Fischl'ın her bir vuruşu maalesef Aggravate uygulamıyor. Her bir vuruşu Aggravate uygulasaydı evet Dendro karakterlerle Element Master takma şansı olabilirdi. Ancak öteki türlü Element Master taktığınız zaman konslarınızın neredeyse hiçbir özelliğini kullanamaz hale geliyorsunuz. Çünkü konslarınızın hepsi atakla güçleniyor. Artı atak yerine Element Master taktığınız zaman Aggravate'siz vuruşlarınızın hepsi çok geride kalıyor ve sürekli Aggravate atamadığınız için Element Master saati çok geri düşüyor. Bu yüzden kesinlikle atak takın.
Kupada Electro Damage bonus, taçta rate veya damage. Hangisi geride kalmışsa onu toparlamak için ötekini takarsınız. Eğer ki fiziksel oynayacak olursanız iki parça Pale Flame, iki parça Bloodstained kullanabilirsiniz. 4 parça Pale Flame kullanabilirsiniz. Yine atak, fiziksel crit rate veya damage takabilirsiniz. Peki o zaman gelelim talentlarda neyi fulllememiz lazım? Eğer fiziksel main DPS oynamıyorsanız zaten burada E'yi fulleseniz yeterli. Yanında da ultiyi geliştirebildiğiniz kadar geliştirirsiniz. Düz duruşu hiç ellemenize gerek yok. Ancak burada şimdi pasif özelliklerine bakalım hangisi çok önemli diye. Burada eğer Fischl Oz'a Aim Shot ile beraber vurursa, tamamen charge'lanmış bir Aim Shot ile beraber vurursa Oz rakibin üzerine bir adet yıldırım düşürüyor ve okun hasarına oranla %152.7 hasar veriyor. Bunu kullanmıyoruz genelde. Bunu kullanmamız gerekmiyor çünkü birazcık zaman kaybı yaşatıyor. Bizim Fischl'daki en güçlü pasif özelliğimiz bu. Eğer ki aktif karakteriniz Oz alandayken elektro temelli bir reaksiyon tetiklerse Oz ekstradan rakibe bir yıldırım daha düşürür kafasına ve Fischl'ın atağının %80'i elektro hasarı olarak verir. Yani siz reaksiyonları tetikledikçe alanda, Oz alandayken Fischl alanda olmasa da olur. Bu Oz sürekli rakiplerin kafasına yıldırım düşürüyor ve çok sağlam sürekli hasar çıkarabiliyorsunuz. Ardışık hasar çıkarma potansiyeli çok yüksek Fischl'da. Bu yüzden çok güçlü. Ve Mondstadt'ta bir görevi yolladığınızda %25 daha hızlı bitiriyor. Şimdi yaylarda sub DPS oynarken önerebileceğim 5 yıldızlardan başlayayım. Öncelikle burada eğer ki takımınıza sürekli destek olmak istiyorsanız yine Elegy for the End fena gitmeyecektir. Fischl bunu rahatlıkla kullanabilir ve tetikleyebilir. Bunun dışında Polar Star Fischl için gayet uygun bir yay. E ve ulti yeteneklerinizin hasarını arttırıyor. Bir yandan siz normal, charged veya başka vuruşları sırasıyla tetiklediğiniz zaman rakip üzerinde ekstradan atak bonusları elde ediyorsunuz ve bunu Oz üzerinde kullanabiliyorsunuz zaten. Ve Skyward Harp'ımız var. Şimdi Skyward Harp'ı geçen bir durum var. Skyward Harp her zaman üstün olmuyor Fischl'da. Yine çok güçlü. Ancak Stringless'ınız Refi Rank 5 ise çoğu durumda Skyward Harp'ı çok rahat bir şekilde sollayabiliyor. Pasifinden ötürü. Alt niteliğinden 165 element mastery veriyor. Zaten Aggravate veya Taser takımlarında oynuyorsanız, yani reaksiyon temelli takımlarda oynuyorsanız element mastery'si çok verimli. Üstüne diyor ki E ve ulti yeteneklerinizin hasarını %48 arttırır Refi Rank 5'te. Bayağı bir güçlü oluyor. Refi Rank 5 Stringless'ınız varsa doğrudan yapıştırın Fischl'a. Sub DPS konusunda gerçekten muazzam potansiyel gösterecek. Ki gösteriyor kesinlikle. Ben bu yayla zaten 108.000 vurabiliyorum bir Primordial Geovishap'a karşı. Artı olarak eğer farklı bir yay tercih etmek isterseniz Alley Hunter yine çok kullanışlı. Ama bu silah sınırlı olduğu için bazı bannerlarda özel olarak geliyor. Refi Rank 5 yaptıktan sonra yine çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu da tüm hasarınıza doğrudan yüzdelik bir artış sağlıyor ve epey bir güçlü oluyor Refi Rank 5'te. Bunun dışında Moon's Moon yine fena değil, kullanılabilir ancak hani Fischl zaten ulti oynayan bir karakter olmadığı için çok da fazla önermem. Bunun yerine gidip hani siz demirciden King Squire üretebilirsiniz. Hani bu Sumeru ile beraber yeni gelmiş olan yayımız. Ya da Prototype Crescent üretirsiniz. Siz orada Oz'u çağırmadan önce rakibin zayıf noktasına vurup Refinak 5 özelliğiyle %72 atak elde edip Oz'u çağırırsanız oradaki atak bonusunu Oz'u tamamen kullandırtabileceğiniz için snapshotlanabilir bir yetenek olduğu için epey güçlü oluyor yine. Ama onu pek çoğu kişi tercih etmiyor. Çünkü Fischl'da Aimed Shot'ta çoğu kişi başlamıyor savaşa. Bu yüzden demiş olduğum yaylardan birini kullanırsanız iyi olur. Zaten free to play olarak da demirciden yay önerisi de yaptım. Eğer ki main DPS yönelik oynamak istiyorsanız Turning Post işinizi görür. Aimless Bow yine eğer Rust'ınız yoksa iş görür diyeceğim. Çünkü Rust çoğu durumda dediğim gibi normal atak bonusunun çok yüksek olduğu için geçiyor. Rust takarsınız. Ha Rust'ınız da yok, o zaman Compound Bow üretirsiniz ve onu takarsınız. Compound Bow bende nerede göremedim. Burada. Bu da damage seçeneğiniz fiziksel Fischl'da. Yine Skyward Harp'ta fizikselde iş görecektir. Skyward Harp genel bir yay olduğu için çoğu şeye hitap edebiliyor. Gelelim cons özelliklerine. Eğer ki main DPS Fischl oynamak istiyorsanız, yani fiziksel hasar yönelik oynamak istiyorsanız Cons 1 özelliğini açmanız şart. Çünkü Oz alanda değilken sizin yanınızda bir küre beliriyor. Bu küre sizin fiziksel hasarınıza eşlik etmeye başlıyor siz normal atak yaptıkça. Bu yüzden fiziksel main DPS oynayabilmemiz için Cons 1 özelliği şart. Oz'u çağırdıktan sonra burada küre yok oluyor. Oz'un geri gelmesi gerekiyor. Alandan çıkması gerekiyor bu pasifin çalışabilmesi için. İkinci cons özelliği yeteneğinizi kullandıktan sonra atağınızın %200'ü kadar ekstradan bir hasar verir ve alanı %50 genişler. Güzel bir özellik Fischl için kesinlikle, Oz'u güçlendirdiği için. Üçüncü takım yıldızı özelliği E yeteneğine 3 seviye veriyor. Yine Oz güçleniyor. Güzel. Dördüncü cons özelliğinde ise ulti kullandıktan sonra etrafınızdaki yaratıklara atağınızın %222'si kadar bir elektro damage veriyor. Bu yeteneğin süresi dolduktan sonra da Fischl kendi canının %20'sini yenileyebiliyor. Fena değil. Hani takımda Fischl'ı tanklıyorsanız genelde ve Fischl'a hasar yedirip Fischl'ın canını yenilemek istiyorsanız işinize yarar da çok da bir hasar konusunda katkısı yok. Beşinci konsu ultisinin seviyesine 3 arttırıyor ve son konsu özelliği yine çok önemli olan özelliklerden birisi. Diyor ki burada Oz'un alanda durma süresini 2 saniye arttırıyor. Bu gayet güzel bir özellik. Bunun yanında Oz alandayken aktif karakteriniz normal atak gerçekleştirdikçe rakibe karşı Fischl'ın atağının %30'u kadar Oz orada ekstradan bir elektro hasar daha veriyor. Ve siz bunu da Aggravate tetikleyebiliyorsunuz. Yani Oz alandayken hem kendisi Aggravate tetikleyebiliyor hem de aktif karakterinizi siz normal atak yaptıkça Aggravate tetikleyebiliyorsunuz. Arda arda güzel bir combo oluyor aslında. Konsaltı özelliği Fischl'da çok önemli. Aynı zamanda buradaki birleşmiş olan yükseltme özelliği sayesinde reaksiyonlara bayağı bir güçlü oluyor. Kesinlikle bu yüzden konsol altınız varsa normal atak yapmayı ihmal etmeyin diyeyim ben size. O zaman takımlarımızdan bahsetmeye başlayalım. Çünkü asıl olayımız bu zaten. Fischl, Dendro Traveler, Beidou ve Sucrose'u kullanacağım. Bu partimizdeki olay şu. Amacımız Beidou ile beraber elektro uygulamak, ardından Sucrose ile beraber elektro direncini kırmak 4 parça bir desim enerji sayesinde. Ayrıca Sucrose'la Swirl attığımız zaman tüm takıma Elemental Mastery paylaştırıyoruz. Dendro Traveler'la E ulti atarak rakibin üzerine Dendro uygulayacağız. Fischl'a geçtiğimizde ise Oz'u çağırdıktan sonra Paso Aggravate oynamaya çalışacağız. Hem Beidou'da hem Fischl'da sürekli Aggravate atmaya çalışarak rakibi bu reaksiyonla alt etmeye çalışacağız. Ancak tüm bu yetenekleri kullandıktan sonra Sucrose'a geri döneceğiz. Oz ne zaman alandan kalkarsa Fischl ulti atıp komboyu devam edeceğiz. Şimdi pratikte gösterelim, daha anlaşılır olacaktır bu. Beidou E, Sucrose E, Traveler E ulti. Ardından burada Beidou ulti basalım. Fischl E bastık. Sucrose'a geçtik. Artık E olur, ulti olur. Yeteneklerinizi bu şekilde kullanabilirsiniz. Artık paso düz duruş atıyoruz. Ne zaman ki Oz alandan kalkarsa Oz'u gözetlemeniz lazım. Oz alandan kalktı. Hemen Fischl'a geçip ulti atıyoruz. Daha sonra Dendro Traveler'a geçip E ulti yapıyoruz. Bu şekilde kombomuzu devam ettiriyoruz. Olayımız dediğim gibi sürekli Elemental Mastery paylaştırıp Aggravate uygulayıp durmak. Şu an bu ikinci fazı geçtiği için daha da devamını gösteremiyorum maalesef bu yaratığımıza karşı. Geçelim bir sonraki takımımıza. Bu sefer Beidou yerine Xingqiu koyduk. Hyper Bloom'u da uygulamaya çalışacağız. Aynı zamanda Aggravate'i de uygulamaya çalışacağız. Buradaki komboda dilerseniz Fischl'ın Aim Shot'ı ile başlayıp rakibin üzerine elektro uyguladıktan sonra hemen Sucrose'a geçip rakibin elektro direncini kırabilirsiniz ya da direkt Oz'la da başlayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben Oz'umun maksimum hasarda vurabilmesi için öncelikle Fischl Aim Shot ile beraber başlayacağım. Ancak bunu ikidir kesiyorum, sürekli elektro direnci geliyor. Dedim artık yeter, bunu göstermem lazım. Ben de başlatıveriyorum artık, yapacak bir şey yok.
6308。
Hemen Dendro Traveler E ulti. Geçelim Xingqiu'ya. Ulti E. Bir daha E. Daha sonra Fischl'a geçtik. Attık E'mizi, Oz'umuzu çağırdık. Şimdi paso Sucrose ile beraber burada oto atak yapıyoruz. Aynı öncekinde yapmış olduğumuz gibi. Bir Oz ne zaman alandan çıktı hemen geri dön. Dendro Traveler'a geç. Xingqiu'nun da ultisi dönmüş olur o zamana kadar. Elektro direnci olmasına rağmen bu kadar hızlı eritebiliyorsunuz. Evet, gayet güzel bir combo, yine kullanabileceğiniz takımlardan birisi. Çok daha hoş bir hasara sahip kesinlikle. Son bir tane daha sürekli hasar takımından bahsetmek istiyorum. Fischl, Beidou, Xingqiu, Sucrose. Burada yine alanda Sucrose'umuz durarak oto atakları o yapacak. Ancak burada Sucrose'unuz yoktur. Buraya dilerseniz Barbara koyabilirsiniz. Xingqiu ve Sucrose beraber yoktur. Buraya Barbara atabilirsiniz. Yanına flexible bir karakter koyabilirsiniz. Fark etmez. İşte Shining olur. Farklı bir karakter olur. Yine ekstradan destek çıkabilecek. Bunun dışında Dendro Traveler olur. Bu göstereceğim şimdilik son teaser takımı olacak. Bundan sonra biraz daha ani hasarlara yönelik olan takımları göstereceğim Fischl ile beraber. Şimdi hemen girelim bakalım. Yine aynı combo ile beraber gireceğiz. Bu sefer Beidou E'si, Sucrose E'si, ultisi.
安全距離7号式モジュール吸
Beidou ultisini bastık. Oz'u çağırdık. Xingqiu'ya geçtik. Ulti E. Sacrificial'ın takılı ve çalışmışsa bir daha ulti E. Ardından Sucrose'a geçip auto ataklarımızı yapıyoruz. Rakibimize sağlam bir hasar geçiyoruz kısa bir sürede. Ekran zaten sayılarla doluyor. O kadar hızlı. Oz gitti mi alanda? Bu sefer hemen Oz'u ulti ile beraber çağırıyoruz. Sucrose E atıyoruz. Burada Beidou E'sini basalım. Ardından Beidou ultisi geldi. Xingqiu ultisi. E'si dedik.
この件はわかるかい？
E'si bu sefer çalışmayı verdi.
安全 距 離確認。
Burada yine auto atakları yapıyoruz.
断罪の名。
Oz'u çağırıyoruz. Bu şekilde alt ediveriyoruz rakibi. Yine çok güçlü. Takım kurulumu çok basit olan bir takım. Ve hepsinin elinde 4 yıldız silahlar var. 5 yıldız silahlara hiçbir şekilde ihtiyacınız yok bu takımları güçlü yapabilmek için. Gayet de güçlü oluyorlar bu şekilde. Yemin ediyorum bende ultra bir bahtsızlık var. Bak yine elektro. Neyse, yine elektro olmasına rağmen ben bu burst takımını göstereceğim. Buradaki takımımızın olayı ne? Olay Fischl'ın Oz'unun maksimum hasarda çıkış yapıp her bir vuruşunun en az 30.000 vurmasını sağlamak. Bunu yapabilmek mümkün mü? Evet, göstermiş olduğum takımla mümkün. Sarınızın konsaltı olması şart. Bennett'inizin en az cons 1 olması gerekiyor. Kazuha'da herhangi bir kons şartı bulunmamakta. Kazuha'nın varlığı da yeterli. Buraya Sucrose da koyabilirsiniz ama eline TTD'yi takmanız gerekebilir. Bu şekilde yine bir takım kurarak yüksek hasara ulaşabilirsiniz. Yine ben Stringdust kullanıyorum. Bu item aynı şekilde hiçbir değişiklik yapmadım. O zaman hemen kombomu başlıyorum. Her ne kadar elektro direnci olsa da en kötü birazdan yemekle gösteririm hasarımı.
内戦。
Sara E'si, Kazuha ile beraber ulti E. Ardından Bennett'e geçiyoruz. Ulti E atıp. Sarıda burada ulti atıyorum. Ardından Fischl'a geçiyorum ve E'ye bastıktan sonra bakın burada elektro direnci olmasına rağmen 79.000 vurdum. Ayrıca arada Sara'ya geçip sonradan Fischl'a geçerek burada Fischl'ın mutlaka bu buff'ları almasını sağlayın. Sarıdan sürekli buff alması gerekiyor. Oz alandan çıktı mı? Sara ile beraber E'ye bas, Fischl'a geç. Oz'un daha güçlü vuruş yapmasını sağla, crit damage'dan faydalansın. Hani sürekli bu combo ile devam ede ede rakibi zaten çok hızlı bir şekilde eritebiliyorsunuz. Ancak tabi bunu elektro direnci olduğu için çok da fazla büyük potansiyel gösteremedim. Peki yemek buff'ı yiyelim. Yemek buff'ı ile beraber ayrıca elektro direnci olmayan bir Primordial Geoshop'a daldığımızda ne olur bir de onu göstereyim isterseniz. Rakibimize yine aynı komboyu uyguluyoruz. Sara E'si, Kazuha ultisi E'si, E ulti E de yapabilirsiniz. Bennett E ulti, ardından Sara'ya geçiyoruz tekrardan. Burada E'nizin pasifi hala duruyor. Dilerseniz direkt charge atıp Fischl'a geçebilirsiniz ya da E'yi bekleyip o şekilde Fischl'a geçiş yapabilirsiniz. Sarı'nın buff'ını elde ettikten sonra, emin olduktan sonra, yani o patlama geldikten sonra Fischl'la beraber E'ye basıp Oz'u çağırıyoruz. Hayvan gibi bir patlama hasarı veriyor. Oz'un devam hasarını da daha yüksek vurabilmesi için bizim burada sürekli Sarı'nın buff'ını elde edip Fischl'a geçmemiz gerekiyor ki Oz yüksek vuruşlar yapmaya devam etsin. Çünkü Burada sarının sağlamış olduğu buff snapshotlanamıyor maalesef ki. Bu yüzden sürekli sarıda E ve ultilere basarak sarı Fischl'a geçiş yapmamız çok ama çok önemli bu komboda. Gördüğünüz üzere hayvan gibi hasar çıkarabiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim takımda biraz daha Elektro DPS'lere yönelik olacak. Herhangi bir Elektro DPS ile beraber yine Fischl'ı kullanabilirsiniz. Buraya Keqing gelebilir, Raiden gelebilir, hiç fark etmez. Herhangi bir Elektro karakterin yanına Fischl gayet güzel bir şekilde gidiyor. Ancak burada üçüncü karakteriniz değişkenlik gösterebilir. Bennett olabilir, Dendro bir karakter olabilir, Xingqiu olabilir. Hani Raiden'la da Xingqiu çalışıyor, Yae ile de beraber çalışıyor, Keqing'le de beraber çalışıyor. Hani buradaki üçüncü karakteriniz çok flexible oluyor. Dördüncü karakterinizi anema koymanız önemli, rakiplerin elektro direncini kırabilmek için. Ama dediğim gibi Dendro olur, Hydro olur, Bennett olur destek olabilmesi için size kalmış burada tercih tamamen. Ben burada yine Hydro'yu kullanayım. Taser takımını çok fazla göstermiş olduk ama dediğim gibi Taser'larla muazzam bir şekilde iş yapıyor Fischl ve Yae da aynı şekilde çok fazla potansiyel gösteriyor.
呪言、
Komboyu şu şekilde yapabilirsiniz. Yae'nin E'leriyle beraber başladıktan sonra Sucrose Ace'de atıp hemen Fischl'a geçip Oz'u çağırıp ardından Yae Miko ile ulti atabilirsiniz şu şekilde.
律令。
断罪の名。
有限なる来。
Daha sonra Yae Miko ile tekrardan totemlerinizi çağırıyorsunuz.
呪言。その程度か。呪言。
Sonra bir daha Sucrose'a geçip E, ulti, Xingqiu, ulti, E,
6308 式ユニット。無双。
こ の件 はわかる。
bir daha E. Oz'un süresi bitti. Oz'u çağırdık. Burada Sucrose'la beraber oto atakları yapmaya devam ediyoruz ve rakibimizi gördüğünüz üzere yine çok seri bir şekilde indirebildik. Yine güzel kombolardan birisi. Şimdi sırada fiziksel partimiz var. Burada Fischl, Rosaria, Bennett ve Yunjin tercih edeceğim. Ancak fiziksel Fischl'ın pek kaslı değil. Bunu önceden <laughs> belirtmemde fayda var çünkü fiziksel setlerim hiç yok denecek kadar az. O zaman şimdi öncelikle bunun kalkanı bir kıralım. Fischl'ın Oz'unu başta burada kullanabilirsiniz çünkü Super Conduct uygulamamız gerekiyor.
許さない。眠るのよ。
Diğer karakterlerle de yeteneklerinizi kullandıktan sonra Fischl'a geçip oto ataklarınızı yapabilirsiniz. Gerçekten benimki rezil bir durumda. <laughs> En fazla 13.000 falan vurabiliyorum ki Bennett'le. Tabi bu durumda dediğim gibi daha iyi değişiklikler yapabilirsiniz. Benimki sürünüyor. Refirank 5 ras takabilirsiniz. Burada mesela 2 Gladio Shimamavas yerine 2 Puff Flame, 2 <laughs> Blast Lane açabilirsiniz. Fakat ben onlardan yoksun ya da 4 parça Puff Flame. Varda çok gerideler. Hani yine deneyeyim. Ne kadar rezalet statlara sahip olduğumu <laughs> gösterebilirim Puff Flame ile beraber.
別 の天宙中に分け 与
Çok kötüler. Bu yüzden ben fizikseli çok fazla gösteremeyeceğim ama ancak mantığını söyleyebilirim size.
断罪の 名におい。
O yüzden en azından yine şu komboyu şu şekilde göstereyim diyorum size.
陸力増進。
Fischl'a geçelim. Oto ataklarımıza başlayalım. Hani bu kadar oluyor. Kritik vuramıyorum bile. Yine o kadar kötü damage'a rağmen yine oha 16.000'i vurmayı başardım. Tebrik ediyorum kendimi. O kadar kötü statlarla az önceki atak bonuslarından daha yüksek vurdum.
Evet, 4 parça Palflame kasabilirsiniz <laughs> arkadaşlar fiziksel oynarken kesinlikle. Tabi burada takım tercihi olarak illaki Yunjin olmak zorunda değil veya Bennett olmak zorunda değil. Bir Cryo karakteriniz olmak zorunda Superconduct yapabilmeniz için. Rosaria çok güzel bir seçenek. Crit rate'inizi artırır. Üstüne konsalt özelliğiyle rakibin fiziksel direncini ekstradan kırar. Dünya kullanabilirsiniz. Rakiplerin yine fiziksel direncini kırabiliyor yeteneğiyle beraber. Size fiziksel hasar bonusu kazandırabiliyor. Bunun dışında Bennett'ın biraz daha iyi bir tercih olabiliyor. Anlık bir atak bonusu olduğu için. Yunjin olabilir. Saldırı hızınızı artırır. Normal atak bonusu verir. Ayrıca burada şöyle bir durum daha var. Ekstradan siz Jean'i koyabilirsiniz. Konsekiniz açıksa saldırı hızı sağlayabilirsiniz. Saldırı hızı sayesinde daha açık saldırılar yapabileceğiniz için daha çok hasar çıkarma potansiyeline sahipsiniz. Rosaria yerine burada Diana olur. Kaeya olur. Ama Rosaria dediğim gibi buradaki Cryo'lar arasında en iyi tercih olacaktır. Size kalmış tercih tamamen. Hani Fischl'la main DPS'ten ziyade ben daha çok elbette sub DPS olarak çok daha fazla öneririm. O kesinlikle çok daha hızlı eritiyor her şeyi. Bu yüzden şimdilik paylaşacağım Fischl rehberi bu kadar. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
姿を見せよ。